Acil acil hastane Caddesi'nde kavşağında ambulans. Yok. Böyle bir şey yok. Ambulans gelmeden hiçbir şey yapamaz. Alo. Bekle, kıpırdama hey. Hareket etme, hareket etme.
Yok, hareket etmesin.
Hareket etme.
Abi bekle, ambulans geliyor, bekle bekle.
Kardeş.
Arabada hele bir dakika, bir dakika.
Abi şokta şu an, kıpırdatmamamız lazım.
Abi karışmayın. Abi karışma. Abi bir tanesi eks, bir tanesi ağır yaralı. Eks bize.
Ya Rabbi sen yardım et ya Rabbi, sen yardım et ya Rabbi.
İki araç, bir tanesi olay yeri eks. Evet. Bir tane de sanayi girişinde.